Zincirlikuyu kasabasının Ramazan paketlerini dağıtmış bulunuyoruz. Başta Ramazan Ateş ve bu hayırda vesile olan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Herkesin hayırları vesile olsun. Herkese çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ramazan Ateş'in yaptığı Ramazan paketlerini dağıtmakta bulunuyoruz. Hayırlara vesile olur inşallah. Tüm öncü yapan arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Bizi seçtikleri için.
Merhaba. Ben Ayşe Seven Şimşek. Ramazan Ateş ve bütün ekiplerine çok teşekkür ederim. Ramazan paketlerinin yumurtalarını benden alıyorlar. Destekleri için çok teşekkür ediyorum. İnşallah devamı gelir. Ayrıca Ramazan Ateş gerçekten çok teşekkür ediyorum bu paketlerinden dolayı. İnşallah devamı gelir.